Evet arkadaşlar, şimdi yeni başlayan arkadaşlarımız için el kıvırma makinesi, elde kıvırma makinesiyle nasıl fişek tek kurşun dolumu yapacağız. Şimdi bu videoda da onu göstereceğim. İşler aynı. Bütün dolum işlemleri. Dolum işlemlerinin hepsi aynı. Sadece bunda elde kıvırıyoruz. Diğerinde sütunlu matkapla kıvırmıştım. Hemen ben kovanlarımı alayım. Unutmuştum. Şöyle. Şimdi de elde yapacağız değil mi Çınar? Evet de.
Evet.
Aferin sana. Şimdi elde kıvırma makinesiyle yine aynı kalitede fişek dolumu yapacağız. Şöyle.
Ben sana yardım edeyim.
Sen bana yardım edeceksin ama sonra, olur mu? Ölçeğimizi koyduk. Taremizi alalım.
Koyduk.
Koyduk koyduk, evet. Taremizi aldıktan sonra bunu böyle.
Dökülüyor.
O çok oldu bu bayağı.
Buradan çok olmuş.
Evet, çok oldu bu biraz.
O zaman küçük yapalım.
Şöyle.
Küçük yapalım.
204, 205. Tamam Çınar, ben yapacağım, sen sus.
O zaman
Tamam mı? 205. Hızlıca başlayalım çünkü el kıvırma biraz uzun sürebilir. Değil mi Çınar?
değil mi Ali?
Bu. Ha? Evet.
Değil.
Evet Çınar.
Evet.
Böyle. Hassas terazinin güzelliği bu işte arkadaşlar.
Makine bunu da dönünce dönüyor. Aa, çok oldu.
Şok mu oldu? Çok oldu değil mi? Evet. O zaman biraz alalım üstünden.
Evet. O zaman küçük, küçük doldur. Onu da küçük doldur.
Hı? Şimdi oldu.
Evet oldu.
Şimdi tam oldu değil mi?
Tamam.
Evet, şimdi tam doldurduk.
Makine bunları dolduracak değil mi?
Yok, bunları elde yapacağız biz. Az önceki gibi yapmayacağız. Elimizle yapacağız bunları.
Ben bile yaparım.
Yok, diğeriyle yapacağız. Bununla yapacağız bak.
Bak elini bırakırsan bak elini bırakırsan makine böyle elini acıtmaz, durdurur.
Tamam. Tamam, sen şimdi sus. Sonra anlatırsın. Olur mu?
Olur.
Tamam, olmazsa birazdan anlat. Şimdi arkadaşlar bunları doldurduk gene. Şöyle barut otursun diye. Şöyle bir vuruyoruz bir iki kere. Şimdi kurşunlarımızı koyacağız. Ve şu ahşap parçayla bastıracağız iyice otursun diye. Parmağım acıyor çünkü benim. Bebek ellerim, bebek gibi ellerim var. <laughs> Şöyle. Bayağı zor giriyor. Bu iyi bir şeymiş. İlk başta ben de hani tüfeğe zarar verir falan diye düşündüm ama gaz kaçağını önlüyor. İyi bir şey yani. Şöyle bunu bastıktan sonra ben bunları hemen yağlayayım az önceki sistemde. Hatta size de göstereyim. Şöyle koyalım. Siz bunu başka bir şeyle de yapabilirsiniz. Şöyle yağlayacağım. Gene elde kıvıracağım ama. Az bir şey sürseniz yeter. Şöyle. Bakın arkadaşlar, şurada sünger sistemi var. Böyle az bir şey ucunu değdirdiğiniz zaman zaten yağlanıyor. O da yeterli oluyor. Çok fazla olunca da gerçekten yağlı oluyor. Bakın. Şöyle odaklanmadı. Hemen elimle yapayım onu ben. Gördüğünüz gibi. Bu yeterli oluyor. Fazlasına gerek yok. Hemen kameramı koyduktan sonra kıvırma işlemlerine başlayacağım. Sabitlendi. Şimdi kıvırma işlemlerimize başlıyoruz değil mi Çınar? Birazcık çay içelim.
Hadi şimdi bakalım.
Böyle. Bir dakika sus. Tamam, yapacağız. İzle sadece. Bu seferlik sadece izle.
Dönüyor makine, olmuyor bu.
Bakın arkadaşlar şöyle. Oturttuktan sonra içine bu şekilde. Sonra şöyle ağzını içeri doğru içindeki ağzını içindeki oyuğa oturtacağız. İyice göstereyim bir daha. Şöyle.
İçindeki oya oturttuktan sonra çevirmeye başlayacağız. Şimdi tamam. Şimdi artık buradan sonra çevireceğiz arkadaşlar. O kendi kendine kıvıracak. Zamanınız çoksa, çok da fazla fişek yakmıyorsanız bunu tavsiye ederim. Güzel bir yöntemdir. Güzel bir kıvırma makinesi bulduktan sonra aman üçkağıtçılara para kaptırmayın. Onlar esnaf falan değil. Karşılaştıkça görürsünüz. Bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fişeğimizi kıvırdık. Bakın. Mis. Bunu sonra bam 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 atacağız. Mis gibi oldu. Bir tane daha göstereyim hızlıca.
Ne toplamak?
Hızlıca bir tane daha yapalım değil mi Çınar? Şundan bir tane daha hızlıca kıvıralım. Heh. Tamam. Bunu da çekmiş. Şöyle bakalım. Bitti değil mi?
Evet.
Ben diğerlerini de kapatacağım. Şöyle.
Kapattım.
Gördüğünüz gibi bitirmiş olduk.
Görünüyor mü?
İkisi de.
İkisi de aynı mı?
Evet, ikisi de aynı. Bakın.
Bak sen bunu çevirdin ki bu elektrik olmuyor.
Bu şekilde fabrikasyon yapıyoruz. Bir de size tavsiye edeceğim diğer bir şey de yeni başlayan arkadaşlar. Şu kalemden alın. CD kalemi diye geçer kırtasiyelerde falan. Pardon. CD kalemi diye geçer bu kalem kırtasiyede. Şu kalemden alacaksınız bir tane abi. Çok pahalı değil. Bayağı da gider zaten. Bu kalemden alıp bu tırtıklı yüzeye değil ama tırtıklı yüzeye değil metal yüzeye ne yaptık mesela? İçindeki o kurşunu hemen hemen bilirsiniz. Tek çeşit kullanırsanız 2.05 A1. Bunu da yazalım. 2.05 A1. Bu şekilde yazdıktan sonra yaptığınız hiçbir dolum birbiriyle karışmayacaktır. Diyeceklerim bu kadar. Sormak istedikleriniz olursa gene sorarsınız. Bildiğiniz üzere saçma dolum yapmadığım için sadece kurşun dolumu ile ilgili şeyler göstermeye çalıştım. Herkese iyi seyirler.